Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Keyfiniz bol olsun. Benim keyfim yerinde çok şükür, umarım sizler de iyisinizdir. Kanalıma yeni aboneler de gelmiş, hoş gelmiş, sefalar getirmişler. Size bugün Afrika menekşeleri ile geldim. Menekşeler hakkında biraz bilgi vereceğim. Her evde hemen hemen görebileceğimiz çiçek türü bu arkadaşlar. Birçoğumuz da ben menekşe büyütemiyorum der gibisiniz. Çünkü zamanında ben de yaşadım menekşe ile ilgili sorunlar. Çünkü biraz narin, zarif, bakımı aslında kolay ama ne istediğini bilmemiz gereken bir bitki türü. Onun için de size şimdi konumu, sulaması, toprağı ve çoğaltma hakkında biraz bilgi vereceğim arkadaşlar. Ve videomu da beğenirseniz lütfen beğen butonuna basıp abone olarak destek olmayı unutmayın. Evet, hemen bakım bilgisine de geçelim. Birinci kural konumu arkadaşlar. Hep söylüyorum, bir çiçek eve ilk geldiğinde konumlandırdığınız yer çok önemli. Menekşelerde de öyle. Çiçek eve geldiğinde hemen saksı değişimi lütfen yapmayın. 15 gün en azından nerede konumlandırılması gerektiğini belirleyin. Ondan sonra yerine alışınca da saksı değişimi yapın. Neden? Çünkü çiçek ilk geldiği anda zaten yerini bilmediğiniz için ve yer değişikliğinden şoka giriyor. İkincisi, hemen saksı değiştirdiğinizde hem yer şoku hem saksı değişimindeki o köklerin hava alması sonucunda şoka girmiş bir çiçek de maalesef ölebiliyor. O yüzden konumu önemli ve hemen konumuna geçelim. Çiçeğimiz eve geldi, menekşemiz nereye konumlandıracağız? Menekşeler arkadaşlar 14 ve 26 derece aralığında sıcaklıktan hoşlanıyor. O yüzden öyle bir yere konumlandıracağız. Ne çok sıcak ne çok soğuk bir ortam olacak menekşeler için ve nemi sevdiği için de en güzel sevdiği yer mutfak aslında. Yemek buharından, işte kaynayan su buharından etkileniyor, seviyor onu. Mutfakta da çok güzel gelişir ama güneş olayına gelince direkt güneş almayacağı yere konumlandırıyoruz. Yani ne yapıyoruz? Yakıcı güneşten uzak tutuyoruz. Perde arkası güneş olabilir, yanından geçebilir. Yani bol ışık alsın yine ama güneşi direkt almasın ve 14 ile 26 sıcaklık arasında gayet sağlıklı bir şekilde büyüyecektir. Öyle bir yere konumlandırırsanız arkadaşlar gayet güzel, sağlıklı menekşeleriniz olur. İkinci kural toprağı arkadaşlar. Aslında toprağı çok ayırt eden türler değil menekşeler. Ne kadar hassas, naif, narin çiçekte olsalar kırmızı toprakta da gayet sağlıklı büyüyorlar. Şöyle de göstermek istiyorum. Bakın bu direkt bahçe toprağı arkadaşlar. Bahçe toprağına dikilmiş büyüyen yavrular. Şurada da torf ve kırmızı toprak karışımı gübreli kendi toprağımdan ilave ettiğim toprakta büyüyen menekşeler.
Yani toprak çok ayırt eden bir tür değil ama bahçe toprağına biraz torf ekleyip yumuşaklık sağlayabilirsiniz. Biraz da perlit ekleyerek hava almasını, geçirgenliğini sağlayabilirsiniz. Böyle gayet sağlıklı da menekşeler büyüteceksiniz arkadaşlar. Toprağı da bu şekilde. Üçüncü kural sulanması arkadaşlar. Videonun başında da söylemiştim. Nemi sever menekşeler. Nemi sevdiği için de sulanmaktan da evet hoşlanır ama şöyle bir durum var. Bazı videolarda hep diyorlar, hep nemli kalsın, nemli kalsın toprak. Maalesef öyle değil. Çünkü bu defada fazla nemden hem mantar hastalığı oluyor hem de kök çürümesiyle karşılaşırsınız. O yüzden ne yapıyoruz? Hep söylüyorum size, gün meftunu yok. Toprağı kontrol ediyoruz. Toprak kurumuşsa sulamasını gerçekleştiriyoruz ve sulamayı yaparken arkadaşlar şuradan etrafından sulayarak gerçekleştirin bunu. Genellikle işte üstten suluyorlar. Göbek orası, göbekten sulanmaz, menekşeniz çürür. Yapraklarına su değiyor. O da yaprak formatını bozuyor. Yaprağı deforme ediyor, hasta ediyor. En güzeli şöyle etrafından ince bir kamışa şişe geçirip de sulama yapabilirsiniz. Etrafından gezdirerek her tarafı sulamanız. Ve dediğim gibi gün meftunu yok. Toprağı kontrol ediyoruz. Bakıyoruz toprak kurumuşsa etrafından sulayarak sulamasını gerçekleştiriyoruz. Sulama da bu şekilde. Gelelim çoğaltımına arkadaşlar. Çoğaltımı da dipten ayırma yöntemiyle yapabilirsiniz. Bakın burada iki tane yavrudan ayrılma menekşeler var. Dipten ayırma yöntemiyle dikilmiş. Burada da yapraktan çoğaltabileceğiniz menekşeler var. Tabii yavrusu varsa, bunların şu an yavrusu yok. Dipten ayırma yöntemiyle yine yavruları ayırabiliriz. Ama yapraktan dikmek istiyorsak da yapraktan şöyle bir göstereyim size. Bir tane sizin için örnek köklendirmiştim. Birkaç gün oluyor. Bu 10 gün falan oluyor arkadaşlar. 10 gündür ufak ufak köklenmeye başladı. Ama suda bekletmeyip direkt de dikerseniz de olur. Yine buradan yaprağı kopartıyoruz. Yaprağı direkt bir pet bardak da olur. Pet bardağın içine birazcık torf, perlit karıştırıp biraz yumurta kabuğu un haline getirip karıştırıp vitaminli bir toprak yapıp yapraklarınızı dikebilirsiniz. Konumlandıracağınız yerde mutlaka bol ışık alan ama güneş görmeyen bir yer olacak ve yeni yeni menekşeleriniz olacaktır arkadaşlar bu şekilde de. Bir de arkadaşlar menekşelerim çiçek açmıyor, neden çiçeklenmiyor dediğinizi duyar gibiyim. Menekşeler neden çiçeklenmez? Çünkü aşırı sulandığında hiçbir bitki aslında çiçeklenmez. Kök çürümesiyle uğraştığı için çiçek yapmaya tabii ki gücü yetmeyecektir. Ne yapıyoruz? Hep söylüyorum, çiçeklerimizi toprak kurumuşsa, nemini kaybetmişse kontrol ettikten sonra suluyoruz. Tabii ki daha sonra bu sayede çiçeklenecektir. Bir de menekşeler aslında vitamini sever ama kesinlikle granül gübre içeren vitaminler değil. Yani asidik vitaminlerden hoşlanmaz. Menekşe vitamini ya da Orkide bitkisinin vitamininden menekşelerinize verebilirsiniz. Eğer vitamin alma şansınız yoksa da kalsiyumdan hoşlanır. Kalsiyum da yumurta kabuğunda var. Haşlanmış yumurta kabuğu suyunu, tabii tuz olmayacak o suda, suyunu kullanabilirsiniz birkaç gün kabuğunu bekletip ya da toprağına yumurta kabuğunu un haline getirip karıştırıp vitaminli bir toprak haline getirebilirsiniz toprağını. Yani vitamin ve sulama önemli menekşede. O zaman gayet güzel çiçeklenecektir menekşeleriniz. Bir videonun daha sonuna gelmiş durumdayız arkadaşlar. Menekşelerin konumundan, sulamasından, toprağından ve çoğaltımından size bahsettim. Sormak istediğiniz sorular varsa da yorum kısmına yazabilirsiniz. Bilgim dahilinde sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Ve menekşeleri daha önce başında da belirttim arkadaşlar. Çok yoğun sıcaklığı sevmez. Hani her şeyi yapmış olsanız dahi bazen tabii ki kayıplarınız olacaktır. Onu da şöyle açıklayayım size. En çok kayıplar çok sulanmaktan, hastalığa yakalandığında ve kök çürümesinde olur. Bir de çok aşırı sıcakta, hani dedim ya, 14 derece ile 26 derece aralığı çok güzel menekşeler için. Tabii çok sıcak illerde, işte 40-45 dereceye çıkan illerde menekşelerimizi bu sıcaklıktan korumalıyız. Maalesef benim de kayıplarım genellikle şu anda da terasta yaşadığım için oda sıcaklığım çok yüksek. Oda sıcaklığım 35 dereceyi geçiyor. O yüzden oluyor. Siz de mümkün mertebe en serin yerde bulundurun menekşelerinizi. Bu da ek bilgi olsun. Ve arkadaşlar sizlerin de sağlıkla açan, büyüyen bitkileri olsun. Sağlıkla kalın, hoşça kalın ve videomu da beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basıp abone olarak destek olmayı unutmayın.